Bugün benim doğum günüm. Bir dilek tutabilirsin tatlım. Ne istiyorsun Espressona Signora? Bir kız kardeş istiyorum. Hayır. Daha fazla çocuk olmaz.
Mm-mm.
Anneciğim ama lütfen. Onun yerine al bir labubu.
Thank you.
Ne yapacağımı biliyorum. Onun benim kardeşim olmasına izin ver. Doğum günü kızının dileği kabul oldu. Oyuncağı alalım. Lali Kadabra.
Wow.
Hoppacık.
Benimle gel.
Tamam.
Okay.
Bir giyinme odası.
Kumaşını seçelim.
Pembe istiyorum.
İşte al bakalım.
Denemeye gidiyorum. Bakmak yok.
Yes. Wow.
Lalilu, bir şeyler eksik.
Hadi bir saç bandı dikelim.
Peki ya kulaklar?
Hadi süslemeleri ekleyelim. Gözlerini vurgulayalım. Bebek labubu hazır. Gözlerini aç. Umarım işe yaramıştır.
Selam abla.
Ne?
A- ama sen küçük kız kardeş istemiştin.
Burada neler oluyor?
What?
Bir bebek mi? Anneciğim. Kim? Ben mi? Bir kızım daha mı oldu? Buraya gel tatlım. Çok şirinsin. Ne? Gerçek bir kardeş mi? Espressona.
Hey.
Neredesin? Dileğim gerçek oldu. Seni korkuttuğum için üzgünüm. Çok mutluyum. En iyi arkadaş olacağız.
Yes.
Seni seviyorum Labubu. Eğer siz de mucizelere inanıyorsanız abone olun. Uyumak istiyorum. Sana ben bakacağım. Bak, burası bizim odamız.
Mm-hmm.
Burada birlikte uyuyacağız.
Okay.
Uzan bebeğim.
Süt ve kurabiye olmadan uyuyamam.
Ah, bizde onlardan yok. Lalilu, yardım eder misin? Evet, aynı kite ihtiyacın var. Ambalajı keselim. Kalıbı alalım, dolduralım. İyi iş. Kremayla süsleyelim. Bir çilek ekleyelim. Güzel. Bir tabağa koyalım. Yeme zamanı. Atıştırmalığın tadını çıkar. Yulaflı kurabiye ve süt.
Mm.
Hikaye zamanı mı? Ham ham.
Evet.
Aileniz hangi uyku masalını size okuyor? Yorumlarda bize yazın. Bir varmış, bir yokmuş. Çoktan uyumuş. Çok tatlı.
Bu ses de ne?
Gidip bakacağım. Lütfen sessiz olabilir misiniz? Balerin cappuccino. Of anne, beni duymuyor. Bir fikrim var. Aa, ne oldu?
Huh?
Şunu alalım. Bebeğin dinlenmesi gerek.
Priz nerede?
What?
Kimse seni bir daha rahatsız etmeyecek. Ben de biraz kestireceğim.
Hmm, artık uyumak istemiyorum. He? Uyuyor musun? Onun dolabında ne var?
Huh?
Bakalım. Ne kadar da çok kıyafeti var.
Wow.
Biliyorum. Ablama yeni bir elbise dikeceğim. Ama iğne ya da iplik yok.
Lalilu ne yapacağını bilir. Biraz karton alalım. Hangi kumaşı kullanmalıyız? Bunu üstüne yerleştirelim. Suni deriyle kaplayalım. Çıkartmalarla süsleyelim. Lali kadabra. Biraz tel alalım. Yanlara takalım. Şimdi bir makara iplik alalım. Bir pipet seçelim. İpliği saralım, keselim. İşte bir dikiş seti. Al bakalım tatlım.
Thank you.
Malzemeyi nereden bulacağım?
Hmm. Wow.
Seçilecek ne kadar çok şey var.
Uh-huh.
Yorumlarda bana yazın. Yeşil mi, pembe mi? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Makasa ihtiyacım var. Pembe olsun. Güzel ve dikkatli bir şekilde. Mükemmel.
Labubu, neredesin?
What?
Nereye gitti? Ne yaptın sen? Perdeleri neden kestin? Annem çok kızar. Bunu alıyorum.
Ama espressona sana bir elbise yaptım.
Kızlar, eve geldim. Bu olamaz. Bunu göremez. Burada ne yapıyorsunuz?
Huh?
Aa, sadece oynuyoruz anne. Ne kadar da sevimli. Akıllı kızlar. Dikiş dikmeden önce biraz büyümen gerekecek.
Okay.
O zaman büyümek istiyorum.
Bu taraftan ufaklık.
Genç olmak istiyorum.
Zaman. Uç git. Labubu. Gökyüzüne eriş.
Bu kıyafet pek benim tarzım değil.
Daha iyi bir şey bulalım. Bir crop top.
Harika.
Ölçüyü alalım. Kumaşı hazırlayalım. Elde dikelim.
Yes.
Deneyelim.
Wow.
Ah, bu da ne? Paket açılıyor. Şık bir etek. Giy bakalım. Peki ya bacaklarım?
Huh?
Ayakkabıya ihtiyacım var. Çizmeler.
Wow.
Tam benim bedenim. Geriye sadece saç stili kaldı.
Kırt kırt. Fırçala. Ne düşünüyorsun?
Kulaklarım nerede?
Eskiz defterini kontrol edelim. Ne kadar çok tasarım var. Bir, iki, üç. Mükemmel. Kulakları şekillendirelim. Saç bandını unutmayalım. Hadi takalım. Bir kalp çıkartması ekleyelim.
Teşekkür ederim Lalilu.
Bugün okuldaki ilk günün labubu. Endişelenme. Ben senin yanında olacağım.
Okay.
<laughs> Ne kadar çabuk büyüyorsun. Git yeni arkadaşlar edin tatlım.
Tamam anneciğim.
Ona iyi bak. Bekle. Nerede o? Labubu.
Evet.
O çok havalıydı. Merhaba yetişkin hayatı.
Ne kadar havalı kızlar.
Bu benim şansım.
Mm-hmm.
Aa. Hayır. Ne yaptığına bak. Üzerime limonata döktün. Her şey mahvoldu. Bunu bilerek yaptın. Üzgünüm. İstememiştim. Nereye gittiğine dikkat et. Bu bir kazaydı. Okula pijamayla mı geldin? Ne kadar da şapşal bir kız. Ve o kulakları gördünüz mü? Mary!
What?
Onun kiminle akraba olduğunu biliyor musun?
Huh?
Espressona, kaçın kızlar! <laughs> Bütün bunlar okuldaki ilk günümde oldu. Ağlama Labubu. Bu senin suçun değil. Bu herkesin başına gelebilir. Gerçekten mi? Elimi tut kardeşim. Hadi gidip lezzetli bir şeyler alalım. Cupcake yapmama yardım eder misin? Ambalajı keserek açalım. Tüm malzemeleri hazırlayalım. Kalıbı kremayla dolduralım. Üzerine kiraz koyalım. Daha fazla parıltı ekleyelim. Sensiz yapamazdım. Kızları neşelendirecek küçük bir şey.
Wow!
Burası çok şirin. Bak, cupcake'ler. Nam nam nam. Çok lezzetli. O çok güzel. Sanırım aşık oldum. Hey, dünyadan sana. Cupcake'ler ne kadar? Aa, doğru. Üzgünüm. on lali dolar. Sadece bir tanesi için yeteri kadar var. Sadece senin için bir tane alacağım kardeşim.
Mm-mm.
Eğer sen yemezsen ben de yemem. Çok tatlısın Labubu. Onlara yardım etmeliyim. Hmm. Bir alana bir bedava. Tam da ihtiyacımız olan şey. En sevdiğiniz tatlı nedir? Yorumlarda bize yazın. Çok lezzetli. Ee, üzgünüm. Ben şey demek istemiştim. Labubu, sen randevuya çıkmak ister misin? Evet. Dur. Kimse kımıldamasın. Randevular için çok küçüksün. Üzgünüm Zimomo. Hadi gidelim. La, bu, bu. Lali kadabra. Bir top alalım. İçinde ne var? Ah, buna ihtiyacımız olacak. Hop, şekerlerle dolduralım. Bir çıkartma ekleyelim. Bu şekerler kimin için? Hey, Labubu. <laughs> Evde kalmak istemiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum. Kardeşim, erkeklere izin yok. Ama artık bebek değilim. Önce büyü. Şimdilik ödev. Neden bütün yetişkinler bu kadar sıkıcı? Şşt, Labubu, buradayım. Simomo, ablam dışarı çıkmama izin vermiyor. Gitsen iyi olur.
Hmm.
Endişelenme, seni buradan kaçıracağım. İşte bu. Sanırım bu işe yarayacak. Onun dikkatini dağıtmam gerek. Açın kapıyı.
Huh?
Nasıl yardımcı olabilirim? Biraz şeker alın hanımefendi. Ah, teşekkürler. Ama hayır, tatlı sevmem. Ö evsiz kedicikler için. Aa, hayvanları çok severim. Yuttu. Alın bakalım beyefendi. Böyle mi çalışması gerekiyor? Onlardan çok fazla var. Benimle kaçmak ister misin? Dünyanın öteki ucuna bile. Bu çok fazla. Kaç! Hey! Nereye gittiniz?
Resmen kandırdılar. Labubu! Çift nereye kaçtı? Şişeyi keselim. Biraz sihir. Birkaç bükülebilir pipet alalım. Kenarları süsleyelim. Köpük kağıdı bükelim. Şimdi sütunlarımız var. Kaydırağı takalım. Bir merdiven ekleyelim. Logoyu yapıştıralım. Tam bir su parkı oldu.
Hmm.
Kardeşim nerede? Bu kızı gördünüz mü?
Huh? Mm-mm.
Adı Labubu. Üzgünüm. Aa, ne yazık. Aa, affedersiniz.
Hey.
Siz onu gördünüz mü?
Huh?
Aslında ben de küçük kardeşimi arıyorum.
Oh no!
Birlikte kaçtılar. Hey, endişelenme. Yakınlarda olmalılar.
Şu kaydırağa bak. Kaymak ister misin?
Seni tuttum Labubu.
Teşekkürler.
Ee, hazır mısın?
Yes! Yay!
Sıkıştı.
Onun sesini duyuyorum.
Bize yardım edin. Kurtulmamız için on kez yardım yazın.
Ne yapacağım? Panik yok. Bir fikrim var. Sadece derin bir nefes al. Ve...
Çok yüksek. Uçuyoruz. Olamaz.
Siz kimsiniz? İşte kardeşin. Kardeşim, seni yakaladım. Evden çıkmana izin vermediğim için üzgünüm.
Artık kavga etmeyelim.
Seni seviyorum Labubu. Ne gündü ama. Kardeşimi kurtardığın için teşekkür ederim. Sen gerçek bir kahramansın. Ee, bir şey değil. Ona çıkma teklif et. Hadi. Ee, çift olarak pikniğe gitmek ister misin?
Okay.
Evet abla.
Çok bir beşlik. Sonra görüşürüz çocuklar. Bir damla yapıştırıcı alalım. Kurdeleyi sabitleyelim. Beni takip edin. Bir fiyonk ekleyelim. Atıştırmalıkları toplayalım. Evet, biraz daha. Piknik sepeti çifte randevu için hazır. Şimdi fazlasıyla yeterli. Çocuklar nerede?
Huh?
Bir bakalım kim? C, E, Zimomo, Zayn, bu senin için.
Thank you.
Ve bu da senin için. Ne kadar güzel bir buket. Şu ikisine bak. Çok tatlısın. Espressona, bir şey söylemek istemiştim. Harikasın. Seni gördüğüm an sana aşık oldum. Ve ben de seni seviyorum Zayn. Bekle, ne?
Bunu gördün mü? Bir yeğenimiz oluyor.
Bir bebek mi? Oh!
Kendine gel müstakbel baba.
Çok mutluyum aşkım.
Sırada ne olacağını görmek istiyor musunuz? O zaman hemen bir sonraki videoya geçin.